Harama baktığınız zaman Filistin'deki kardeşlerinize bir mermi sıktığınızı unutmayın. Çünkü bizim İslami noktadaki gevşekliğimizden dolayı Cenab-ı Hak bize şey vermiyor. Düşüneceğiz, akıllı hareket edeceğiz, mantıklı hareket edeceğiz, stratejik hareket edeceğiz. O zaman Cenab-ı Hak Allah'ın izniyle önümüzü açacak. Ama en önemlisine ibadetlerimize, namazlarımıza, bunlara dikkat edeceğiz. Hakikat-i İslamiye bütün siyasetin fevkindedir. Bütün siyasetler ona hizmetkar olabilir. Hiçbir siyasetin haddi değil ki İslamiyet'i kendine alet etsin. O zaman biz hacda hakikati İslamiye'yi konuşuruz. Filistin meselesini konuşmamız lazım. Umre'ye gittiğimiz zaman bu meseleleri konuşmamız lazım. Yani videoda ısrarla söylediğimiz bir şey var. Arap kardeşlerimize Suud'da şöyle oluyor böyle oluyor diye kızıyoruz da abi bak burada burnumuzun dibinde İncirlik var. Değil mi? İncirlik diye bir yer var ya Adana'da. Biz de oradan kurtulmaya çalışıyoruz. Ama siz yapacaksınız arkadaşlar. Gençler yapacak. Biz çalışacağız ve biz inanacağız ve muhakemeyi akliye yapacağız. Ve en veciz cümle, bütün bunlar arkadaşlar hissiyat-ı umumiye ile değil, fikriyat-ı umumiye ile yapacağız. Yani hislerimizle hareket edip paldır küldür davranmayacağız.